Merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Ben Demet Tanış, tarot okuyucusuyum. Arkadaşlar yine bir başlıkla da karşınızdayım. Yeni bir başlıkla geldim. Nedir bu? Küs ayrı dargın olanlar. Bakalım bir eylem adımı olacak mı? Bir icrada girecek mi bu zalımın oğlu veya zalımın kızı? Bakalım arkadaşlar. Yine kolektif açılım zaman zamana size uyan hikayeyi alın arkadaşlar. Ve alma verme dengesi için takip edip abone olup ve beğeni yaparsanız ve yorumlarda öncelikle teşekkür ediyorum yorumlarınız için arkadaşlar. Her birinizin isteğini yerine getirmeye çalışıyorum. Bakalım şimdi küs ayrılan dargınlar için bakalım. Ondan sonra da platonikler için bakarız. Benden platonikler için istemiş Şahmaran'a. Teşekkür ederim. Evet, benden bireysel tanışmanlık için WhatsApp'tan ulaşmanız gerekiyor. Sadece mesaj yoluyla arkadaşlar. Bakalım ilk önce aklımdaki kişiye soralım arkadaşlar. Benim için ne düşünüyorsun? Benim hakkımda olumlu mu, olumsuz mu? Ondan sonra eyleme adımı olacak ve son kartlarım konuşturma kartlarıyla bitireceğim. Bakalım benim için ne düşünüyorsun? Benim hakkımda neler düşünüyorsun? Bu ilişki tarzı hiç önemli değil. Herkes için geçerli. Yalnızlar için geçerli. Platonikler için geçerli. Herkes için. Kime niyet almak istiyorsunuz? Şimdi para ikilisi ve değnek beşlisi. Yani asa beşlisi arkadaşlar. Şimdi bu insan geçmiş zamanda bizimle ilgili düşüncesi şöyleymiş. Ya seninle olsam da bir, olmasam da bir. Ya seninle tartışıyoruz, kavga ediyoruz. Seninle hiçbir konuda uzlaşamıyoruz. Bir noktada buluşamıyoruz. Ya didikliyorsun, ya kavga çıkartıyorsun, ya tartışıyoruz. Sen beni üzüyorsun, ben seni üzüyorum. Yani bir ilişkide denge yok arkadaşım diyor. Denge yok diyor. Yani seninle oturup da adam gibi konuşamıyoruz diyor. Tabii ki bu aklınızdaki insan eğer yok Demet Hanım tam tersi. Hani onunla konuşulmuyor ki yani diyorsanız dediğim gibi siz size olan hikayeyi hani tarafınızı kendinize göre alın. Ben burada ne okuyor, ne görüyorsam onu söylüyorum canlar. <clears throat> Ve diyor ki kupa altılısı ve kılıç şövalyesi. Şimdi birçoğunuzun geçmişten aklınızdaki insan. Diyor ki ben seni yuvam gibi görüyorum. Ailem gibi görüyorum. Belki eşiniz, belki eski evlenip boşandığınız eşiniz, belki de halihazırda beraber yaşıyorsunuz veya ayrıldınız. Her şey için geçerli bu açılım dediğim gibi.
Ben seni ailem bildim. Ben seni gerçekten sevdim ama her defasında olmadı ya. Olmadı. Yani olmayınca bir şeyler olmuyor. Yani dikiş tutturamadık dedi. Diyor karşını aklınızdaki niyet ettiğiniz insan. Ve kupa dokuzusu kılıç beşlisi diyor ki evet bende de suç vardı, hata vardı. Kabulleniyorum. Ben kaçtım. Kaçmayı yeğledim. Doğru, sen haklısın bu konuda. Ben böyle totişme yaydım, oturuyorum. Her şeyin kolayına kaçtım. Üçüncü kişiyi araya soktum kişileri. İşte kendimden korktum. Acaba hani dengede zaten duramıyor bu ilişki. Biz yani beraber olamıyoruz. Hani bu biraz yani çok böyle olumsuz kartların çıktı da arkadaşlar. Yani elimden geldiğince hani tatlı şekilde yorumlamaya çalışıyorum. Yani evet bende suç diyor. Hata bende diyor. Adamlık yapamadım diyor. Kusura bakma diyor. Ben buyum diyor. Yani bakalım peki eyleme olacak mı? Pek zannetmiyorum da böyle kartlardan da biraz eylem adım. Kılıç beşlisi, aman pardon, kılıç altılısı ve aziz kartı. Ben diyor töreme, geleneme bağlıyım diyor. Aramızda o kadar engeller var ki diyor. İstesem de gelemem diyor. Çoğunuzun arasında yol mekan uzaklık, şehir mekan uzaklığı mesafesi olmaktadır arkadaşlar. Yani gelmek istiyorum ama olmuyor diyor ya. Başaramadık diyor. Yani başarsak hani bir kupa dokuzlusunda kupa altılısını gördüm. Şimdi oran da vereceğim canlarım. Kılıç sekizlisi ve büyücü kartı. Diyor ki benim elim kolum bağlı. Ben çaresizim. Bu konuda yani beni bağlayan, engelleyen, sana gelmemi engelleyen birçok faktör var. Dediğim gibi yol, mekan, uzaklık olabilir birçoğunuzun. Belki aklınızdaki insan evli, yuvası var veya annesi babası sizi istemiyor. Belki kötü bir enerji yapıldı sizin beraber olmamanız için. Yani tabii ki o olacak anlamında değil de bu kartın anlamını söylüyorum birçoğunuz için. Ben diyor ne yapacağımı bilemiyorum diyor. Üçüncü kişiler için kaçtım. Evet seni başkalarına tercih ettim diyor. Kılıç beşlisini. Seni başkalarına tercih ettim diyor.
Ve evet, yani ay kartı maalesef yani arkadaşlar seninle ilgili korkularım var diyor, tereddütlerim var diyor. Yani burada inanın ne duyguları çıktı, ne eylemi, adımı, icraatı çıktı. Bu insan yani dediğim gibi birçoğunuzun yani tıpkı yasak üçlü ilişkilere bakmışım gibi oldu arkadaşlar. Yani herkes için bu açılımlar geçerli ama ben diyor elim kolum bağlı diyor. Ben diyor başkalarını mecburiyetten seçtim diyor. Ha şöyle bir şey var. Belki kendisi hani maddi olarak belki örnek veriyorum işte annesi demişti bak sana işte bu kızdan ayrılırsan sana araba alacağım hani demişti. O da arabayı tercih etmiştir veya parayı, şanı, şöhreti. Siz de maalesef arkadaşlar sizi üçüncü kişilere veya üçüncü durumlara neyse değişene asla yani ne gözyaşı dökün ne düşünün, onu bir yani silin. Yani tamam belki silmek bu kadar kolay değil. Hani ne derler bekara kadın boşamak kolaydır ama ne yapacaksın kardeşim? Eğer bundan bir hayır yoksa, ben bundan bir çocuk, bir köy, kasaba çıkmıyorsun, ne yapacaksın canım ciğerim? Yani maalesef ya mecbursun. Yani ilahi adalet zaten ilahi evren tarafından zaten mecburiyetten kopacaksınız ki. Yani adam zaten evliyse eğer senin için mi boşanacak? Veya evli değilse de ailesi seni istemiyorsa zoraki mi yani onlara gelin olacağım veya damat olacağım? Yani istemiyor çünkü bir taraftan taraf istemiyor. Ha belki aklınızdaki insan da istemiyor. Onu da bilemiyorum. Ama gördüğüm kartlar maalesef ne sevgi var ne bilmem bir şey var. Kemküm ediyor. İşte mış miş gibi. Yani işte üçüncü kişiler var. Yollar var. Dağlar var. Arkadaşım senin bizim memlekette bir laf vardı. Geçinmeye gönlün yok ki senin. Geçinmeye gönlü olmayan varmış, mış mış mış, o varmış, bu varmış de. Bakalım şimdi de konuşturma kartlarım arkadaşlar. Yüzdelik verecektim. Evet, %60'ı maalesef geliyor. Maalesef de, tabii maalesef gelmiyor. Pardon, çok özür dilerim. %60 gelmiyor. %40'ı dediğim gibi kupa altılısı, kupa dokuzlusuyla ve büyücü kartımla evet yani bir beraberlik, bir yeniden bir araya gelme iletişimi olacak arkadaşlar. Ama %60'ı maalesef ki yani ya yanlış insan için ya da dediğim gibi Yani yanlış ya yanlış insan için arkadaşlar ya da ilahi zamanlama gelmemiş sizler için diyeyim. Şimdi konuşturma kartları. Diyor ki şu an bir ilişki hazır değilim. Al buyur burada yap. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Benim ruh eşim sensin ama bizi zorlayan karmalarımız. Buyur buradan yak. Ve son kartım der ki her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan hiç çıkartamıyorum. Valla ne kadar inandırıcı bilmiyorum bunlar arkadaşlar. Kartlar önünüzde işte yani. Diyor kılıç sekizisi, kılıç beşlisi, kılıç altınısı ne Allah aşkına yani az para ikilisi, kılıç şövalyesi ne yani bu insandan bilmiyorum. Ay kartı, majör kartlarım daha çok çıkmış. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Tabii asa beşlisi. Kavga var, gürültü var, korkular var. Tereddütler var, yol mekan uzaklığı var. Elim ayağım bağlı diyor, bir yere kıpırdayamıyorum diyor. Yani bu insandan bir cacık olmaz da canlarım. Yine siz bilirsiniz, tercihi siz yapın. Evet, başka bir açılımda. Tabii bunlar anlık enerji arkadaşlar. Bir 15 gün daha sonra baktığım zaman yine aynı başlıkta küs ayrı dargınlar için ne çıkacağını bilemem. Ama şu an için maalesef pek olumlu kartlarımın çıktığı, pek olumlu enerjilerin çıktığını söyleyemeyeceğim. Tamam canlar, öptüm. Kendinize çok iyi bakın.